Arkadaşlar, e, bu video iki part. Bu yani dördüncü videonun ikinci partı çünkü çok konuştum. Videoları da birleştirme gibi benim bir lüksüm yok. O yüzden ayrı ayrı atacağım. Şimdiden özür diliyorum. Neyse, tam bir şey söylerken kesilmiş. Bayağı bir konuştuk çünkü. En son işte birinin köy binasını patlatmıştık. Bu benim gibi mallık yapmamış demişti. Zaten kesildi, direkt açtım. Allah'tan anlıyorum. Bak bu adamda bir şey var. Ne de saldıracağım. Çünkü canım çok sıkılıyor. Al dedim ben. Şuradan da çıkacak. Al. Neyse alırız Tesla dediğin yani nedir ki? İkinci seviye bir de. Sekizinci seviye değil sonuçta. Böyle adamları anlamıyorum ya. Köy binanı dışarı koymanın ne anlamı kaldı şimdi? Hem de Tesla'ları gidip şuraya koyup onu koruyabilirken gidiyorlar böyle mal mal buraya koyuyorlar. Sonuçta Tesla'ları da geçebiliyoruz. Uf! Bu adamda iyi kara iksir varmış. Bir de bunun köy binası seviye sekizdi. Şu sondaya bir girişsek mi ki ya? Allah girişsek mi ki? Tek okçular varmış. Hadi girişelim. Macerayı çok seviyorum. Tabii çok az bir kısmı buradadır. Ama biz en azından kar kardır yani. Kara iksir sonuçta. İlk bir temizliyoruz çünkü birliklerimiz oraya gitmeyecek. Şimdi şuradan evet. Ona doğru basıyoruz bütün birlikleri. En azından bir kara iksir. Tamam. yirmi kara iksir kar kardır. Of, başım çok ağrıyor ya. Doktora mı gitsem? Of. Barbarlar nerede ya? Çok az barbar. <clears throat> Bir de benim askerlerimin seviyesi az kaldı. Yani biraz az. Ben biraz daha biriktirip şu sihirbazı dört yapacağım. Sihirbaz beş olur olmaz zaten sihirbaz kullanmaya başlayacağım. Sonra devi beşlerim. <clears throat> Sonra duvar yıkıcısını. Bunu hiç kullanmıyorum ama yine de geliştiririm böyle bir. Bunu da beş yaparım. Goblin'i hiç kullanmıyorum. Şu büyüleri geliştiririm. Öfke büyüsünü ve şifa büyüsünü. Ya işte bayağı bir işimiz var bu yükseltmeyle. İlk işim sihirbaz. Şunlar boşta olsaydı biraz duvar yapardım. Bu arada göstereyim, yetmiş beş duvar kaldı. Yapılmamış. Yazılar yazalım. George yazalım. George. Clash of Clans'ın kısaltması. Kristaller yazalım. Dev yazalım. Dev gibi böyle. Büyük ihtimalle burada bile değil. Buradan eşitlenir. Evet. Boş işler müdürü. Abi ne kadar işsizim ya. Şöyle bazen bakta kalıyor duvarlar. Böyle, böyle oluyor, sonra birleşiyorlar ya. Bazen birleşmiyor, şöyle arada boşluk oluyor küçücük. Oradan tabi asker geçemiyor ama yine de yani saçma gözüküyor biraz. Tamam, yeterli. Kupamız bin iki yüze geçse videoyu kapatırım herhalde. Of, başım ağrıyor.
Tek seriden de sıkıldım artık yani. Tek Clash of Clans çekiyorum. Artık ben de bıktım. Siz de bıkmışsınızdır. Bak bu klan kalesinden bir şeyler çıkar. Ben böyle tahmin ediyorum. Genelde de doğru çıkıyor. Keşke saldırsaydım ya. Hardcore. <laughs> Of. Köy bulmak ne kadar zor ya. Hele hele farming yapacak köy. Of. Bu arada bazı sebeplerden dolayı Behlül'den atıldım. Arkadaşlar bilir. O sürpriz, yani sürpriz dediğim hani yeni seri vardı ya. Onu yirmi abone özel videosu gibi düşünüyorum ama yani gelmezse şey, aboneler gelmezse artık de yirmi abone özel videosu gibi düşünüyorum ama o da bir seri olacak. Artık yirmi abonemiz olmazsa da biz yeni seri açarız. Ya yeni seri diyorum. Ya gitmeyin oraya, gitmeyin ya. Oraya gitmeyin ya. Size patlasın hemen şunu. Of of. Bizim sizinle çok çekeceğimiz şey var. Neyse siz alın oradan. Biz buradan biraz alt, yavaştan yavaştan ganimete girişelim. Adamın şu ne deniyor? Klan kalesinin altınları full. Orada da bayağı altın olur. O kadar fazla da yokmuş aslında ama. Biz yine de kar kardır taktiğiyle. Şimdi şu madenler yani boş değil. Fena değil. Biraz da burada olsa. Çoğu depolarda ama biliyoruz ki en azından on bini burada.
Yani arkadaşlar kar kardır. Bir de yani mesela biz tek kupa, tek köy binasını alsak beş kupa verecekse yüzdemizi biraz daha arttırarak altı kupa alabiliriz. Bir kupa da öyle öyle bir şey değil ama dediğim gibi kar kardır. Keşke şu depoya da alsalardı. Ne güzel olurdu. Neyse. Burayı da bitirelim. Bak dört kupa geldi. Çok az. Kupamız kaç? bin iki yüz on. Neyse. İşte ben video dışı biraz farming yapıyorum. Biraz böyle köy binası saldırıları yapıyorum. Kupamı yani video çekmeden önce kupamı eşitlemeye çalışıyorum. Neyse işte böyle yani.